Evet, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Biliyorsunuz dolar her geçen gün artmaya devam ediyor ve bu tüm teknolojik ürünlere yansıyor. AirPods Pro ilk çıktığında Türkiye'de 1500 lira civarlarında bir fiyata sahipti. Şimdi 3000 lira kadar çıktı. Bu yüzden artık çoğu kişi alternatiflere ve muadillere yöneliyor. Bugün AirPods Pro'ya muadil olabileceğini düşündüğüm bir kulaklık inceleyeceğiz. Bugünkü konumuzu takdim edeyim. TaoTronics markasının Soundliberty Pro P10 modeli. Tata! İlk defa TaoTronics'in farklı bir kutusunu görüyorum. Alışmış olduğumuz kutu tasarımından farklı. Bu ürün zaten diğerlerine göre bir tık daha iddialı, biraz daha premium bir ürün diyebilirim. Neden AirPods Pro'ya rakip dedim? Çünkü aktif gürültü engelleyicisi var ve kutu tasarımı olsun, kulaklık tasarımı olsun gerçekten çok benziyor. Bu arada alternatifi olabilecek mi ben de bilmiyorum. Kutuyu daha açmadım. Birlikte deneyimleyeceğiz. O yüzden ben de meraktayım. Hızlıca kutuyu açalım. Gel!
Yanlış zaman.
Yok, sıkıntı değil. Yanlış zaman önemli değil abi. Yanlış insan olmasın. Şöyle açalım hızlıca. Şöyle bir garanti belgesi çıkıyor. Arena Bilgisayar tarafından 2 yıl garantili. Şöyle açalım. Şöyle bir resimli kullanım kılavuzu çıkıyor. Hızlı başlangıç kılavuzu ve teşekkür kartı. Ve geldik reise. Şöyle küçük bir kutu daha çıktı. Hemen bakalım. Bu arada TaoTronics'in açık kulaklıkları da var. A10 modeli vardı. Onu incelemiştim. Bir de Soundliberty 92 vardı. Onu da inceledim. Kanaldan bakabilirsiniz. Siz de benim gibi silikonlu kulaklık sevmiyorsanız güzel alternatifler olabilir. Şöyle çıkartalım şunu. Şöyle içinden farklı boyutlarda kulak silikonları çıktı. Burada 3 çift var. Üstünde de bir çift daha takılı. Toplamda 4 çift. Bir de küçücük bir USB Type-C şarj kablosu çıkıyor. Kulaklığımızdan devam edelim. Şöyle AirPods gibi sarmışlar harbiden. Boyut olarak kıyaslayabilmeniz için AirPods Pro kutusunu getirdim yanında. Pro P10 modeli bir tık daha büyük. Kalınlık olarak da çok az daha kalın. Kutuya bir göz gezdirelim. Alt kısmında USB Tip C şarj girişi. Arkasında bir tane eşleme butonu. Ön tarafında da küçük bir ledimiz var. Şöyle açıyorum. Kutu mıknatıslı ve gayet sağlam gözüküyor. Yani öyle sallayarak açılmaz kutu. Kulaklıklara bakalım. Bayağı tombik bir yapıya sahip. İç taraftan bayağı AirPods Pro'ya benziyor. Şurada dokunmatik alanlar var. Şöyle kulaklığın üst tarafında birer tane mikrofon var. Bu mikrofonlar gürültü engelleme için kullanılıyor. Alttaki mikrofon delikleri de sizin sesinizi alıyor. Yuvalara oturttuğumuzda mıknatısı kendisi yerleşiyor. Kapağını açıyorum. Şöyle görebilirsiniz. TaoTronics P10 çıktı ve hızlı bir şekilde bağlandı. Kulaklığın Bluetooth sensörü kapağında, yani kapağı açtığınız anda telefonla bağlantı kuruyor. Siz kulağınıza takana kadar çoktan bağlantı kurmuş olur. Şöyle bir takalım.
Emre konuşsana bir.
Ses 1 2 ses ses duyuluyor mu? Ses.
Nereden geliyor lan o? Oha! Oğlum senin sesin mi şu? Robotik geliyor sesin. Ben de telefondan falan çıkıyor sandım.
Yok, ben konuşuyorum 2 saattir.
Oha, çok tuhaf. Bir şey diyeceğim, o kısma geleceğim. Acayip bir şey hissettim. Gürültü engellemeyi açtım biraz önce. Hemen bir sesine bakmak istiyorum. Bir şey diyeceğim, şimdi hiçbir yorum yapmak istemiyorum ama bas ağırlıklı bir kulaklık olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ben bu ürüne biraz süre vermek istiyorum. Birkaç gün kadar kullanmak istiyorum. Aktif gürültü engelleyicisi olduğu için çok farklı ortamlarda denemem gerekiyor ki size daha iyi aktarabileyim. O yüzden birkaç gün sonra görüşmek üzere. Tekrardan selamlar. Geri döndüm. Yaklaşık 4 gündür ürünü kullanıyorum. Şimdi öncelikle testlere başlayalım. Videonun sonuna doğru düşüncelerimi söyleyeceğim. Tüm böyle dokunmatiklerini falan deneyeceğiz. Hadi bakalım, testler başlasın. Kaskların yan tarafına, üst taraflarına falan böyle sticker şeklinde ledler yapıyorlar. Çinliler durur mu? Baktı satılıyor, baktı talep var, direkt çakmasını yapmışlar. Tabii ki özellik olarak biraz daha kısıtlı ama aralarında fiyat olarak uçurum var. Evet, şimdi de bir mikrofon testi yapalım.
Şu andan itibaren sesimi TaoTronics Soundliberty Pro P10 modelinden duyuyorsunuz. Şöyle de kanıtlayayım. Sessiz kapalı bir ortamdayım. Şu an etrafımda hiçbir gürültü yok. Normal bir ses tonuyla konuşuyorum ve sesim böyle geliyor. Bir de ufak bir gürültü açalım.
Şu an yaka mikrofonundan duyuyorsunuz beni. Klima sesi bu şekilde geliyor. Şimdi bir de kulaklıktan dinleyin.
Hiç ellemiyorum. Ses devam ediyor ve beni şu an kulaklıktan duymaya devam ediyorsunuz. Aynı gürültü devam ediyor. Sesim nasıl geliyor? Arkadaki sesi ne kadar alıyorsunuz? Gürültü engellemeye çalışırken sesimi ne kadar bozuyor? Bunlara dikkat edebilirsiniz. Mikrofon hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
Şimdi bir de sensörlerine bakalım. Şu an müziğimiz devam ediyor. Yanda göreceksiniz. Sağ tarafı kulağımdan çıkartıyorum. Durdu. Takıyorum. Devam etti. Solu çıkarıyorum. Durdu. Takıyorum. Devam etti. Gayet hızlı yapıyor bunu. Tak çıkar sensörlerinde hiçbir problem yok. Gayet güzel çalışıyorlar. Şimdi bir de dokunmatiklerine bakalım. Sağ tarafa bir kere basıyorum. Şu an Her bastığımda ses bir kademe yükseliyor. Solda yapıyorum. Solda da tam tersi. Ses düşmeye başlıyor. Bu arada şeye bakmayın. O ses çubuğu biraz geç çıkıyor olabilir. Bazen çıkmıyor da. Ama bastığınız anda sesi kısıyor veya açıyor. Hiçbir gecikme yok bunda. Şimdi de sağ tarafa çift tıklıyorum. Başladı. Tekrar yapıyorum. Durdu. Tekrar yapıyorum. Başladı. Hafif dokunacağım şimdi. Hafif dokunmaları algılamıyor. Büyük ihtimal titreşimi algılıyor vurduğunuzda. O yüzden biraz çıt çıt sert vurmanız lazım. Ama sert vurduğunuzda herhangi bir kaçırma yapmıyor. Bu sağ taraf için geçerliydi. Sol tarafta durum farklı. Çift tıklayalım. Ambient mod dedi, transparan modu açıyor. Söylediğim gibi sol tarafa çift tıkladığınızda oluyor bu. Şu an dışarıdaki sesleri bana mikrofondan alıp kulağıma veriyor. Yani rahat bir şekilde karşımdakini duyabiliyorum. Çevredeki sesleri de aynı şekilde. Tekrar çift tıkladığınızda da aktif gürültü engelleyiciye geçiyor ve şunu söyleyebilirim, aktif gürültü engelleyicisi gayet güzel çalışıyor. Bir AirPods Pro değil, onu söyleyeyim. Ondan biraz daha verimsiz bir aktif gürültü engelleyici. Fakat düzensiz sesleri çok güzel kesiyor. Hani şu an inanılmaz bir sessizlik var benim için. Kendi sesimi falan duyuyorum bu arada. Hani düzensiz sesleri aktif gürültü engelleyici kesmez, bunu söyleyeyim. Azaltır ama tam anlamıyla kesmez. Düzenli sesler işte, sabit bir gürültü vesaire. Bunları ters frekansa çevirerek kulağınıza veriyor ve siz duymuyorsunuz bunları. Zaten bu teknoloji böyle çalışıyor. Hiç fena değil. Ben beğendim. Şimdi bir de üçer tıklamaya geçelim. 1, 2, 3. Yaptım, bir sonraki şarkı. Bu arada gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet hızlı geçiyor. Solda yapalım. Başarılı. Yani parmağınızı sert bir şekilde vurduğunuz anda kaçırmıyor. Söylediğim gibi ama yumuşak dokunuşları algılamıyor. Bitti mi? Bitmedi. Bir de 2 saniye basılı tutma işlevi var. Sağ tarafa basılı tutuyorum. 2 saniye olduğunda size uyarı veriyor. Bakın burada sesli asistanı açtı. Android'lerde de iOS'larda da sesli asistanı çalıştırıyor. Sol tarafa basıyorum. Buradan bir mod geçişi var. Anti-Wind mod diye bir modu var. Türkçe meali rüzgar karşıtı mod gibi bir şey. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Rüzgarı mı kesiyor, ne yapıyor anlamadım. Bir değişiklik hissedemedim. Dışarı da çıktım ama bir fark hissetmedim, bilmiyorum. Tekrar basılı tutuyorum. Şu an aktif gürültü engelleyiciyi kapattım. Bir uğultu var şu an. Yani şu ışığın fanı falan, onları ufak tefek duyuyorum. Tekrar basıyorum. Aktif gürültü engelleyiciyi açtığında da gayet sessiz bir ortam sağlıyor. Bazı kulaklıkların aktif gürültü engelleyicisi baş ağrısı yapabiliyor. Böyle ince tiz bir frekans veriyor ve onu hissediyorsunuz. Bunda öyle bir durum yok, onu söyleyeyim. Rüzgar yapmaya çalışıyorum da kendime, yok. Ya ne olduğunu bilen varsa aşağı yazabilir. İsminden ben bunu anladım ama gerçekten bir fark hissedemedim. Şimdi kulakta duruşundan bahsetmek istiyorum. Orta boy kulak tıpalarıyla, kulak silikonlarıyla benim kulağıma cuk oturdu. Herhangi bir şekilde düşmez. Şöyle kulakta duruşunu da görün. Gayet kibar bir görüntüsü var. AirPods Pro gibi çubukları kısa. Şu sürücü bölümleri büyük olduğu için de o kulak çeperine güzel bir şekilde oturuyor. Uygun silikonu taktığınızda kulağınızdan düşebileceğini hiç sanmıyorum. Ben takla atsam bile hayatta düşmez gibi çünkü sağlam oturuyor. Test Testlerden gördünüz ama söyleyeyim, herhangi bir gecikme yok çünkü bağlantı teknolojisi olarak Bluetooth versiyon 5.2'yi kullanıyor. Tabi bu teknolojiden yararlanabilmeniz için Bluetooth 5.2'yi destekleyen bir cihaza bağlamanız lazım. Ama Bluetooth 5.0 veya 4.0'ı destekliyorsa telefonunuz o teknoloji üzerinden bağlantı kuruyor. Yani 5.2 diye 4'e bağlanmaz diye bir şey yok. Böyle bir yanılgı da oluyor bazen. Soranlar oluyor, o yüzden belirtiyorum. Bluetooth 5.2 olduğu için çekim mesafesi de artıyor. Bluetooth 5.0'da bu 10-11 metre civarında. Bunda mesafe 15 metreye kadar çıkıyor. Spor salonunda telefonu koydum. Her yerini dolaştım salonun, bir kesinti yaşamadım. Araya engeller girmesine rağmen. 9 milimetrelik içinde gayet büyük sürücüler var. Fakat bence son ses seviyesi çok tatmin edici değil. Daha yüksek olabilirdi. Yani yine dışarıda taktığınızda sizi hayattan koparır. Ama bazen bir tık daha fazla olsun isteyebiliyorsunuz müziği. IPX8 sertifikası var. Suya, tere karşı dayanıklı. Hiçbir şekilde su geçirmez. Tabii ki havuza girmeyin. Bu arada anti-wind modunu rüzgar hışırtı sesini engellemek için yapmışlar ama öyle bir ortam bulamadım herhalde incelerken. O yüzden anlamadım farkını. Belki rüzgarlı bir yerde olsa gerçekten fark edecekti. Mutlaka işe yarıyordur ama ben test edemedim. Ve şimdi gelelim şarjına. En güzel yerine. Abi kulaklığın şarjı bitmiyor. Bitmiyor. Taotronics'in verdiği verilere göre kulaklıklar tek şarjda 9,5 saat gidiyor. Bu çok iyi bir rakam. Yani bu AirPods'larda 5 falan, öyle düşünün. Ama aktif gürültü engelleyiciyi açtığınızda bu süre 6,5 saate düşüyor. 6,5 saat de çok iyi bir rakam. Kulaklıklar 45'er mAh batarya değerine sahip. Kutunun da 380 mAh'lik bir kapasitesi var. Yani kutuyla birlikte doldur boşalt yaklaşık 35 saat bir ömür sunuyor size. Aktif gürültü engelleyiciyi açtığınızda da bu oran 25 saate kadar düşüyor. Genel toplamda piyasanın en iyisi değil ama 9,5 saatlik tek şarj gerçekten çok iyi. Ben deneyemedim artık, öyle söyleyeyim. Bir yerden sonra pes ettim. Yani 6-7 saat geçirdim, hala şarjı vardı. Ben dedim artık yeter, bana yetti. Ama gerçekten bunu nasıl yapmışlar bilmiyorum. 45 mAh bataryayla bu kadar süreyi nasıl sağlamışlar bilmiyorum. Ses bölümüne gelirsek de gayet keyif veren güzel bir sesi var. Tizler biraz daha geride kalmış bas ve midlere göre. Genellikle bas ağırlıklı bir kulaklık. Düşük frekansları gerçekten böyle çok duygun duyabiliyorsunuz. Duygun mu dedim? Doygun. Hani bu konuda sizi tatmin eder ama dediğim gibi tek problem bir tık daha sesi açılabilseydi tadından yenmezdi. Şimdi en başta söylediğim AirPods Pro alternatifi olabilir mi? Tabii ki bir AirPods Pro değil, bunu belirtiyorum. Hem ses yüksekliği anlamında hem de diğer frekansların temizliği anlamında. Bu da temiz ama bir AirPods Pro kadar değil, tekrar söylüyorum. Aktif gürültü engelleyici konusunda da AirPods Pro biraz daha iyi ama şunu da hesaba katmak lazım. Aralarındaki fiyat farkı 5 kat. 5 kat. Yani bu bütçe meselesi, tercihinizi yapabilirsiniz ama keyifli bir kulaklık. Ben gayet beğendim. Zaten testleri de nesnel olarak izleyebilirsiniz. Tüm testleri yaptım. Aşağıda açıklama kısmında ürünün linkini bulabilirsiniz. Sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Yanında iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.